Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ataberk. Bugün sizlerle Ark'ın yeni bölümünü çekiyoruz. Ve e, yeni bölümü dedim çünkü kaçıncı bölüm olduğunu hatırlamıyorum. Bugün yalnızım ve neden hatırlamadığımı, niye unuttuğumu da size göstereceğim. E, şimdi biz biliyorsunuz her şeyimizi üstünden de anlayacağınız gibi şuradaki tekneciğimizin içinde tutuyorduk, salcığımızın. E, tabiri caizse tam anlamıyla, hatta tabiri caizse değil, yani icabetse miydi? Hatırlamıyorum bak, o kadar canım sıkkın. E, hayvanın teki geldi, yok etti. Tamam, hani bir kere saldırırsın, ihtiyaç olanları raidlersin, yağmalarsın, gidersin. Bir daha ben döndüm, dedim gidin lütfen. Bu sefer bizim e, üç yüz level bir Anka yetiştirmiştim. Yani şey, Piconodaktil adı Anka'ydı. E, onu yok etti hayvan. Benimle birlikte bu sefer. Bir daha geldim. Hani evin içine girdim, baktım yoklar. Kapının içerisinde hello, hello, hello diye bir de saçma sapan bir e, şeyle, ağızla, bir şiveyle, e, şive değil, e, ana şive doğrusu pardon. E, şiveyle konuşuyor. İğrenç bir şeyi var. Telaffuzu var. Beni bir sinir etti, bir sinir etti. Zaten e, şeyler, Adem abiler diğer odadalar. Diğer sunucularda o sırada. Ben e, bu bölümde normalde şu anda sizinle burada ağaç evimizi yapıyor olacaktık. Çünkü ben her şeyi, tavan hariç her şeyi hazırlamıştım. E, öyle söyleyeyim. Bakın burada karno ettik ve şu arkadaşı bu sefer öldürecekler. Geçen sefer öldürememişlerdi. Yine saklanmaya başardı. Aynen o. Bakın şu anda Thunder Knight, Thunder Tides yazdı. Just said hello, Dominic, then picked me the... Yes. Bakın e, hepsini yazıyorlar. Where they keep revealing themselves. İşte burada. <laughs> Yani adamlar şu anda bildiğim müttefiklik oluşturuyorlar bu adamlara karşı. Neyse boş ver. Şöyle diyelim. Ben şu anda ne desem diye düşünüyorum. Hayır. Diyelim. And revenge. Yani e, Öyleyken öyle arkadaşlar, bu bölümde sizinle yani kaybettiklerimizi e, yerine koymaya çalışacağız. E, zırhımı yeniden yapmam gerekiyor. Yani bizim nasıl baskın, nasıl yağma yaptığımızı gördünüz. Nasıl yağma yapılır. E, nasıl yapılır gösterdik yani. Gidersin, kapıyı kırarsın, içeri girersin. İhtiyacın olanları bir güzel alırsın. İhtiyacın olanları aldıktan sonra da çıkarsın. Fazlasını almazsın. Hatta adama da birazcık bırakırsın. Zorlamazsın yani. Hani adamı yok etmezsin. Bunlar beni resmen yok ediyordu. Neyse ki e, hayvanlarımız böyle ayrı ufak bir bahçedeydiler de e, onlara dokunmadılar. Ama benim ankamı yok ettiler. Böyle bir şerefsizlik yaptılar. Kesin yani Ruslardı, onu biliyorum. Yani e, Rus'tular. Hatta onun muhabbeti döndü. Yani biz şey diyorduk. You were, did you see them? You were. Farkında mısın? Yani şu anda bayağı bütün server adamlara karşı şey almış durumdayız. Cephe almış durumdayız. Bunlar herhalde o şeydiler. Bir tane adamlar vardı. Ee, savaş vakti yaklaşıyor dostlarım. Artık vakit geldi yazıyordu. Ee, herhalde bunlar onlar. Bakın burada küçük kuvvetimizi de ben bunların altına sakladım. Ama yine de belli oluyormuş ya. Neyse. Belki fark etmezler. İn. İn abi. Şu anda bir de sunucuda deli gibi bir lag var. Gecikme yaşıyoruz, çok kötü. Yani deneyecek bir şey yok. Ee, böyleyken böyle bulurum. Hayır, şey de yapamıyorsun. P V P sunucusu. Bir de ben kendim istediğim özellikle P V P, P V P, P V P dedim. Kaşındım. Neden P V P dedim? Siz izlerken sıkılmayın. Yani bari yağma yaparız, eğleniriz. Hani böyle bir savaşa gireceksek de savaş ilan ederiz. Sonuçta burada arkadaşlar klan sayfasında yeni ittifak kuru olmasının için savaş ilan edilsi vardı. Ee, göremedim ama öyle yani gidip e, savaş ilan et vardı. Orada bir yerde. Gidip savaş ilan edersin. Savaşın sonucunda kaybeden kaybeder, kazanır, kaybeder, kaybeder, kaybeder oldu.
Kaybeden kaybeder, kazanan kazanır. Bu kadar basittir. Ve yok edersin kaybeden yani. Yok kaybedeni. Bu bir savaştır. Sen gelip de burayı yağmalarsan, gerçi mantıken e, böyle yapması gerekir ama olsun, bu kadar da cani bir yavşak olmanın anlamı yok. Ben hemen metal zırhlarımı tekrar çekeceğim. Lifim eksik. E, Ciguli. Ciguli Ciguli. Ciguli çok iyi çalışıyor arkadaşlar. Ciguli Ciguli Ciguli. Çok ciddi bir hasarı da var aynı zamanda. Tek atıyor. Tabii ben Ciguli'nin yerinde durmasını sağlarsam arkadaş maşallah. Aa, ben de vermişim galiba. Pardon, yanlış. Senin bilemedim, bu yediğim saldırıdan sonra sağlığına vereceğim. Abanacağım birazcık. Sağlığına. Tekrar yani onu kaybetmek istemiyorum. Onu kaybedersek çok üzülürüz çünkü. Lifi koy, zırh, metal, eşyayı üret, eşyayı üret, eşyayı üretme. Yanlışlıkla iki tane şey üretiyorduk. Şimdilik birer tane olsa yeter. Sonrasında e, Adem abiler de kendilerini gelip yaparlar. Of. Ama harbi yaptıkları yani şey değil mi? Gevşeklik değil mi yani? Geldiler, dalga geçtiler. Bakın farkındaysınız, yağmalamalarına, gelip eşyalarımızı almalarına bir şey demiyorum. Fabrikatörümüzü yıktılar, demircimizi yıktılar, salımızı yıktılar. Hani başka bir şeyim olmasa onlar dışında yandım. Orada batarım. Bir de almadıkları da var. Hani sadece yok ettikleri ve denizin dibine gömdükleri, benim de alamadıklarım var. Şu kadarcık şeyi kurtarabildim bütün o e, eşyalar arasından. Sadece şu kadarcık. O yüzden çok konuşuyorum şu anda. O yüzden çok kızgınım. Bence go go. Yani şu anda gerçekten de kızgınım. Allah'tan zırhımızı şu anda kuşandık. Kendimi birazcık güvende hissettim. İçim biraz rahatladı doğruyu söylemek gerekirse. Şurada kocaman e, bir dışkı var. Bunu şey çok sever. Şu. Heh. Burada. Allah'ın tam senlik bir şey var diyecektim. Alamadım mı? Ha, sadece bir gübre alacaktım. Ne ettiniz onu? Aldım mı lan yoksa? Ben mi göremedim? Yo, alamamışım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu, bu e, adı neymiş bunun gerçek adı? Bu e, böcekler arkadaşlar içine gübre koyduğunuz zaman size gübre ve petrol veriyorlar. Harika yaratıklar. Sadece adları bok böceği.
Onun dışında ben buraya birkaç hayvan daha koyacağım. Kemal zaten bir dünya. Kemal e, ayrı bir dünya. Aşağıda gördüğünüz Rainbow, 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 Counter. Hani bir geldi bir yardım etti mi? Dedim akşam video çekeceğiz, ev yapacağız kanka, bakarız ya yapmış. Hani öyle yapmadı da öyle yapsa daha iyiydi. En azından derdim ki gelmeyecek. İnşallah eşek işte, ne yapacağız? Şimdi bunu demek de olmadı ama. Kılıç yapayım. Kaybettiğim ee, eşyaları yerine koymaya çalışayım. elli metal külçeymiş. Görmedim. Ay. Of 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 of. Neyse yaptık bir kere. Of. Gel arge metale yani. Metal toplayacağız bak, yapacak bir şey yok. Ben buraya rafinerileri dizsem mi birkaç tane daha? Peş peşe. Ya da direkt fabrikatörü yapıp elektrik üretimine mi geçsem? Ne yapsam? Çünkü daha büyük bir rafineri var. Ama çok istiyordu. O kaç ne istiyordu? Bakalım bir dakika. Ee, öğrendim. Öğrenmesini öğrendim. Adı neydi? Endüstriyel rafineri uçağı. Pocket Industrial Forge. Biz direkt elektrik paketi şey yapalım. Tamam. Galiba burada yapılıyordur. Yapılıyordur. Industrial değil. Endüstriyel değil. E burada yapılmıyorsa burada mı yapılıyor? İyi, bana uyar. Pocket Fabricator mesela. Bakın daha küçük, daha az eşya istiyor. Bu güzelmiş ya. Bundan yapabiliriz hemen. Kristalimizi hemen yukarıdan toplarız. Ki var mıydı? Yoktu, toplarız. Çimento harcı yapacağız gibi görünüyor. Ancak ondan önce elektrik jeneratörünü istiyor. yirmi beş metal külçe. Tamam. Önce bunu yapmamız lazım. Ben size bunları anlattım arkadaşlar. Ben bir şey yapayım. Ee, Adem abileri sorayım bir şu olayı. Bu paketleri aynı mı? Hatta birlikte soralım hadi. Kapatmayalım. Ee, şu anda size B R B mod geldi. Evet.
Channel switched.
Adem abi.
Efendim?
Bizim, bizim sana bir sorumuz var şu anda.
Buyur.
Yani bütün YouTube e, Pura T V ailesi olarak. Bu Pocket Fabricator var ya.
Evet.
Normal fabrikatör gibi mi yoksa farkı var mı?
Ee, hani onu ben de merak ediyordum ya, hani beraber yapacaktık, hatırlıyor musun? Neyle çalıştığını ben de bilmiyordum.
O zaman ben yapıyorum. Çünkü otuz beş külçe istiyor. Ucuz. Yani çok bir şey istemiyor. Çimento harcı yap.
Neyle, neyle çalışıyor bilmiyorum. Onu ben de bilmiyorum.
Benzinle çalışıyor galiba. Ya bu bildiğimiz fabrikatör gibi duruyor. Yüksek kaliteli fabrikasyon eşyaları üretebilmek için içerisine malzemeler ve planlar yerleştirilecek. Hı.
Tam öyle diyor da onun iki türlüsü var. Diğeri de elektrikle çalışıyor. Acaba o benzinle mi çalışıyor yoksa başka bir şeyle mi?
Şimdi ben benim planım önce normal fabrikatörü yapmak, ardından e, elektrik üretimine geçmek ki hani bu demirler galiba daha hızlı ısınıyordur. Yani elektrikse bir olayı vardır. Mutlaka. Yani yanlışsam düzelt. Ha? Benim sesim hala kesiliyor mu sende?
Şu an sıkıntı yok gibi.
Tamam. Şimdi petrol istiyor. Taş istiyor. Çakmak taşı istiyordu galiba. Ve ben hareket edemeyecek kadar ağırlaştım diye hareket yapıyorum. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? O beni patlatan adam var ya. Ona karşı burada resmen savaş ilan edildi. Bütün o sunucu <laughs> adama karşı ayaklandı yani.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Biraz tuhaf oldu. Neyse biz kendi odamıza geri dönüyoruz abi. Siz sohbetinizi şey yapmayın. Tamam. Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Aynı anda konuştunuz mu?
Channel switched.
Evet. Biz odacığımıza geri dönmüş bulunmaktayız artık. Evet, şimdi hemen fabrikatörümüze bir bakalım. Pocket Fabricator. Kristal istiyor, petrol istiyor, çimento ağacı istiyor, metal istiyor. Şimdi dur. Ne istiyor? Taş istemiyor mu yani? Kıvılcım tozu, kristal, metal külçe. Ben hemen gerekli malzemeleri hazırlayıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar e, henüz eşyalar toplamadık. Kemal eşyaları toplamaya gidiyoruz. Daha doğrusu Kemal gidiyor. Ha Kemal gel dur. Şu demirciye demir koyuyorum. Ee, şimdi size Quetzal'ı hani bir zemin atacağız birlikte. Ulan nerede benim eşyam? Buraya mı koydum? Buraya da koymuşum. Ee, taş zemin. Ne istiyordu? Taş, taş, taş. Ha taş temel. Odun ve saman. Onlar da burada mıydı? Odun burada. Saman nerede? Burada. Gördüm. Hemen bana trip atmayın orada. Gördüm ben onu. Bir dakika sakin. Taş, temel. Kaç tane istiyorsun?
Ulan et de yok değil mi? Ne?
Kaç tane lazım?
Sandık mı? Bir tane yeter lan.
Yok, temel. Temel.
Temel de bir tane yeter.
Ben iki tane yaptım.
Ee, depolama kutusu.
Burayı rafineriyle doldur.
Öyle yapacağım <laughs> kanka. Şu anda benim de planım o. Ama seninle gelmeyi planlıyorum. Çünkü yanlış yalnız gitme oğlum, bir şey olur bir şey olur. Onlar hala buradadır. Neyse en azından bunlardan birkaç tane yapacak kadar eşyamız var arkadaşlar. Gel Kemal. Dur ben koyacağım dur. Bir dakika in.
At bana at.
Ya ben koyacağım dur.
Tamam gel. Ben nereye götüreyim?
Ya yanlışlıkla dur ya. Şöyle oha. Çok yer kaplıyormuş bu ya.
Ne oldu?
Beklediğimden daha fazla yer kapladı.
Koy oraya.
Tamam mı?
Tamam.
Öyle saçma sapan bir şey oldu. Sen git, biz de şeyle arkandan geliyoruz.
Sen mi düştün atladın mı?
Atladım atladım düşme. Senin enerjini arttıralım. Bunun enerjisi çok çabuk bitiyor arkadaşlar.
Aa, burada ev varmış.
Nerede? Ciddi mi topluyorsun? Direkt dağın yukarısında şey var Kemal. Arkadaşlar şöyle yapalım biz. Gerekli malzemeleri toplayalım. Bu bölümlük burada kapatayım. on yedi dakika bile çok. Kısaltırım hatta biraz editlerim boş durduğumuz dakikaları. Bu bölümlük bu kadar kısa olsun e, bu bölüm. Sonrasında tekrardan yani bir sonraki bölümde biz her şeyi hazırlamış ve ağaç evi kurmuş. Hatta kurmuş değil daha doğrusu. Her şeyi hazırlamış olacağız ve ağaç evi kuracağız birlikte. Kendinize çok iyi bakın. Bu, bu aksaklık olacak bir şeydi P V P'de. Bizi bir güzel gümlettiler. Hay aksi şeytan. Kemal pasifi almamışsın.
Ben nereye gidiyor?
Pasifi almamışsın, savaşıyor.
Pasif ıslığını çal.
Çaldım ya çaldım.
Heh.
Gelmişken bari bırakayım.
Tamamdır. O düşen böceklerin kitinlerini alalım.
O ne la, gök gürüldü.
Neyse. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bu bölümlük bizden bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar.